Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Cümleten hayırlı günler. Allah nasip ederse bugün Nahiv kitabımızda yedinci dersi işleyeceğiz. İşleyeceğimiz konu isimlerde İrab alametleri. Et-Dersü Sabi'u, yedinci ders. Konu başlığımız Alamatul İrabi fil ismi, isimlerde İrab alametleri. Tabi özellikle nahiv için tanım yapıldığı zaman nahiv için şöyle deriz. Nahiv aslında İrab ilmi derler. İrab konusunu iyi kavrarsak e, özellikle nahvin birçok meselesini de anlamış olacağız. O yönüyle bu ders büyük öneme sahip. İlk önce isimlerdeki irapları göreceğiz. Kaide bölümünü bir okuyalım. İlk önce irabın tanımıyla başlıyor. El-irabu irab ve tagyiru lezî yelhaku evâhiral kelimati. Kelimelerin sonlarına gelen değişikliğe biz irab diyoruz. O zaman irab dediğimizde aklımıza gelecek ilk şey et-tagyir, yani değişiklik. Ellezî yelhaku evâhiral kelimat, yani kelimelerin sonunda meydana gelen değişikliktir. Peki bu değişiklik neye göre oluyor? Bihasebi mevdi'iha fil cümleti, cümledeki konumuna göre kelimelerin sonunda meydana gelen değişikliğe biz irab diyeceğiz. Yani cümledeki konumundan kasıt şu: eğer işte e, isim cümlesi ise işte müptedanın, haberin harekesi değişik olacak. Eğer mef'ulün bih ise, yani bir fiil cümlesinde nesne konumundaysa o zaman mansup olacak, harekesi fethalı olacak. Veya kendisinden önce bir isim düşünün. İşte harfi cer gelmişse ona göre harekesinde bir takım değişiklikler olacak. İşte bu değişiklikleri inceleyen e, şeye biz irab diyoruz. Peki envaul irabi fil esma, isimlerde irab alametleri veya çeşitleri, pardon. İsimlerde irab çeşitleri. Er-refu, ref. Câe Saidun. Said geldi. Said, yani bu cümledeki Said kelimesi ismun merfuun. Merfu bir isimdir.
Şimdi burada bazı kavramları aklımıza tutmamız gerekiyor. İşte merfu, mansup ve mecrur, özellikle isimler için üç durum söz konusu. Merfu, mansup ve mecrur. Da bunu şöyle izah edebiliriz. Yani o isimlere cümledeki konumuna göre bir takım e, konumlar kendisine verilmiştir. İşte o konumlardan bir kısmı merfudur, bir kısmı mansuptur, bir kısmı mecrurdur. Burada işimizi kolaylaştıracak olan şey Arapçada neler merfudur, neler mansuptur, neler mecrurdur bilmemize bağlı. Mesela burada Said merfudur dediğimize göre niye Said'e merfu dedik, mansup ve mecrur demedik? Çünkü Said burada bakın cae geldi. Kim geldi sorusunun cevabı Said'dir. Yani öznedir, faildir. Arapçada arkadaşlar fail her zaman merfudur. Tamam. Yani faile biz merfu makamını takdir ediyoruz ve diyeceğiz ki failse bir cümlede bir şey, fiil cümlesinde o merfudur. Ra'eytu Saiden, ikinci i'rab çeşidi nasb diyeceğiz. En nasbu. Ra'eytu Saiden, Said'i gördüm. Bakın burada Said'in sonunda meydana gelen bir değişiklik var. Burada Said'un ötreliydi. Burada Saiden fethalı oldu. İşte biz buna i'rab diyoruz. Peki Said nedir? İsmin mansubu mansup bir isimdir. Niye mansup dedik? Zira ra'eytü'nün faili tü, yani ben gördüm. Kimi? Said'i. Said burada cümlede artık mef'ulün bih konumundadır. Yani belirtili nesne konumundadır. Yukarıda failken burada artık mef'ulün bih konumundadır. Dikkat ederseniz cümledeki konumu değiştiği için sonundaki harekeler de değişmiş oldu. Burada dammeyken burada fetha oldu. O yüzden biz buna artık bir cümlede mef'ulün bih varsa, yani belirtili nesne mansup olarak atayacağız. Ve diyeceğiz ki mef'ulün bih mansup olur. O yüzden Said burada mansuptur. Merartu bi Said'in. Said'e uğradım. Peki ne oldu? Said kelimesinin sonunda bir kesra geldi ve tenvinli kesra geldi. Bunu sağlayan unsur nedir? Şuradaki bi harfi ceridir. Harfi cerler başına gelmiş olduğu isimlerin sonunu kesralı kılar. Yani mecrur yapar. O yüzden Said kelimesi burada ismün mecrurun mecrur bir isimdir. Niye ismi, isim, mecrur isim diyoruz? Başına harfi cer gel, geldiğinden dolayı. O halde kuralı şöyle öğreneceğiz. Başına harfi cer gelen isim mecrur olacak. Onu da o şekilde atamış olalım. Evet, tekrar edersek. Fail merfu olur.
Mef'ulün bih yani belirtili nesne mansup olur. Harf-i cerden sonra gelen kelime mecrur, isim mecrur olur. Bu durumda işte aynı kelimenin harekelerinde meydana gelen değişikliğe biz i'rab diyeceğiz. Ee, o yüzden bir liste çıkartmak zorundayız İrab konusunu anlamak için değerli arkadaşlar. İşte merfu olanlar nelerdir? Sonra mansup olanlar nelerdir? Ee, şeklinde bizim bir işte buna merfuat diyorlar. Kitabın sonunda zaman zaman bunlar yapılacak. İşte sonra onları yazacağız. Bugün size anlattığımız neydi? Demek ki fail merfu olacak. İşte mansubat listesi yapacaksınız. Yani mansup olan şeyler nelerdir? Kimler mansup olur veya hangi ögeler? Burada bakın mef'ulün bih dedik. Mef'ulün bih mansup olur dedik. Yani belirtili nesne mansup olur. Peki mecrur olanlara da mecrurat diyeceksiniz. Mecrurat. Ne gördük burada? Harf-i cerden sonra gelen isimler mecrur olur diyeceksiniz. Bu şekilde öğrenmedikten sonra irabı kavramamız gerçekten zor olur. Peki demek ki merfumuz var, mansubumuz var, mecrur olanlarımız var. Peki bunların alametleri nelerdir? Alametün asliyetün, işte alametül irabi nev'ani, irabın alametleri iki çeşittir. Alametün asliyetün, asli iraplar. Yani asıl irab denince aklımıza ilk planda gelen alametlerdir. Ve hiye, onlar arkadaşlar ref durumunda yani merfuluk alameti dammedir. Mansupluk alameti, nasb alameti fethadır. Asıl, asli alametler. Mecrurluk alameti yani cer alameti kesredir. Peki bunlar nerede olacak? Müfret bir isimde. Yani Ahmet kelimesinde, kalem kelimesinde. Cemi teksir, bu da biliyorsunuz kırık cemiydi. Cemi mükesser. İşte mesela aklamun kelimesinde yeri geldiğinde ref alameti dammeyi göreceğiz. Cümledeki konumu değişince belki mansup diyeceğiz, fethi olacak. Başına harf üzeri gelince de artık mecrur diyeceğiz. Orada da asli e, irab alameti kesr olacak. Peki cemi müennes salimden olacak. Cemi müennes salimi hatırlarsanız elif ve açık ta ile yapılan cemi çeşidiydi. Burada ref alametimiz damme. Arkadaşlar Ee, nasb ve cer alametimiz kesra. Yani burada şunu öğreneceğiz. Cemi müennes salim fetha kabul etmiyor. Fetha yerine onun nasb hali kesra ile olacak. Bunlar asli iraptı. Yani damme, fetha ve kesra asli iraptır. İkinci çeşidimiz ve alametün fer'iyyetün fer'i iraplar. Yani asli değil de yan alametler veya asli olan alametler olmadığında onun yerine kullanılan alametler diyebiliriz. Ve hiye onlar ref halinde elif, bu tesniyeler için geçerli. El müsenna, yani şöyle düşünün, işte kalemani arkadaşlar. Şu elifi böyle gördüğümüzde diyeceğiz ki bu kelime merfudur. Zira tesniyelerde ref alameti eliftir. Tesniye elifidir. Peki nasb alameti nedir? Y'dir. Yani galemeyni olduğunda, oradaki elif y'ye dönüştüğünde galemeyni'yi gördüğümüzde bu durumda nasb alametimiz artık y olacak fetha yerine. Cer alametimiz de yine galemeyni'de olduğu gibi y'dir. Peki cemi müzekker salimlerden olacak. Cemi müzekkerler biliyorsunuz müzekker olup akıllı varlıkların çoğullarıydı. Vav nunla yapılıyordu. Oradaki ref alametimiz vav'dır. Yani işte muallimune kelimesindeki işte muallimune kelimesindeki şu vav bu kelimenin merfu olduğunun alametidir. Eğer bu vav yerine muallimine de olduğu gibi y gelirse muallimine, o zaman nasb alametimiz ya ve yine cer alametimiz ya'dır. Biraz önce söyledik. Cemi müennes salimlerde nasb alameti fetha değil kesradır. Evet, devam ediyoruz. İntebih, dikkat et diyor. El cerru hasun bil esma, cer isimlere hastır. Yani fiiller mecrur olmaz değerli arkadaşlar. İsimler kesra alır. Veya kesranın yerine işte y olurlar. Hareketu ma qablel ya'i minel müsenna el fethatu daimen.
Tesniyelerde ya'dan önceki harfin harekesi daima fetha olur. Misal, Ra'aytu üstazeyni, iki tane, iki hocayı gördüm. Bakın üstazeyni, y'den önceki Z harfinin harekesi fethadır. Bu onun tesniye olduğunu göstermektedir. Üçüncü maddemiz hareketu ma qablel ya'i fi cem'il müzekker salim el kesratu daimen. Cem'i müzekker salimde ya'dan önceki harfin harekesi daima kesradır. Misal ra'eytu muallimine. Bakın y'den önceki mim harfinin harekesine kesra. Kesra ise bu cemi e, müzekker salimdir. Fetha ise tesniyedir. Şurada da hani e, tenvin veya işte kesre almayan kelimelerin irabı ile ilgili durum sonra izah edilecektir diyor. Şimdi biraz tatbik edelim gördüğümüz konuları. Bakın diyor ki nahnu şebabun, şebabun, bizler gençleriz. Burada doğru cevabı tercih etmemiz isteniyor. Yani parantez içindekine uygun fer'i alametler, hatırlarsanız e, neydi onlar? E, damme, fetha ve kesraydı. Nahnu şebab, şab, şebabun, bizler genciz. Bu pardon asli olanlar dammeydi, fethaydı, kesraydı. Fer'i olanlar tesniyelerde elifti. Cemi müzekker salimlerde y idi. Ee, veya şöyle söyleyelim. Tesniyelerde ref alameti elif idi. Nasb alameti ve cer alameti y idi. Cemi müzekkerlerde ref alameti vav idi. Nasb ve cer alameti y idi. İşte biz bunlara fer'i irab alametleri diyorduk. O zaman fer'i olanı isteyeceğiz. Yani harekesi, harekeyle olanı değil. Bakın bunda hareke var. Bunda damme var. Bunlar asli iraptır. O zaman bizim doğru cevabımız bu. Nahnu şebabun müslimuna, bizler Müslüman gençleriz. Burada vav'ı gördüğümüze göre merfudur. Peki asli olanları istiyor. Yani o zaman asli dediğimize göre harekeyle olanı, harfiyle olanı değil de harekeyle olanı tercih edeceğiz. Cahizuna, evet.
Et-tullâbu cahizune. Öğrenciler hazırdırlar. Doğru cevabımız bu. El-külliyatü, fakülteler. Bakın burada aslı i'rab yani harekeli olanı tercih edeceğiz. Kebiratun. Zaten bu müpteda isim cümlesinin birinci ögesi. Ee, kebiratun haber olacak. Gayri akil, akılsız varlıkların çoğulları müpteda olduğunda haber müfret müennes gelecek. Yani tekil müennes bir kelime olmak zorunda haberimiz. Vasiane, bu sefer haberimiz verilmiş. İkili bir kelime. Fer'i irab istiyor bizden. O zaman ikili bir kelime arayacağız. İkili olan da el hadigatani, iki bahçe. Pardon, bu tabii ki müennes olduğu için doğru cevap bu olmaz. El beytani, iki ev, vasiani geniştir. Hadigatani iki bahçe olunca müennes, bu vasiani müzekker, o yüzden cim şıkkı olmaz. Elif şıkkı iki, iki ev doğru cevaptır. Muhlisatun. Asli irab arıyoruz. Bakın bu durumda el ümmehatu, anneler, muhlisatun samimidirler. Burada ref alametimiz dammedir ve yine burada da ref alametimiz dammedir. Havvil, dördüncü alıştırmayı işleyelim. Havvil el kelimatilleti tahta hattun, altı çizili olan kelimeleri çevir. İlâ kelimatin, kelimelere, zat-ı alametin fer'iyyetin, fer'i alamet sahibi kelimelere çevir. Kema fil misal, örnekteki gibi. Şimdi el misal, zürtü mesciden, bir mescit ziyaret ettim. Dikkat ederseniz tü burada fail, mesciden mef'ulün bih. Mef'ulün bih hangi listedeydi? Mansubat listesindeydi. O zaman mansup diyeceğiz. Nasb alameti nedir? Fethadır. Biz asli irabı ne dedik? Fer'i iraba çevireceğiz. Bakın burada zürtü mescideyni, iki mescidi ziyaret ettim. Tesniye bir kelime. Ee, burada mef'ulün bih konumundaydım. Tesniyelerin nasb hali ye nun ile yapılıyordu. Mescidaniydi normali ama biz ne yapıyoruz? Nasb hali ve cer hali tesniyelerin ye ileydi. Mescideyni dedik.
Yeclisul veledu fil hadikati. Çocuk bahçeye oturuyor. Bakın. Biz de bunu aynı şekilde fer'i iraba çevireceğiz. Yeclisu, değil mi? Yeclisu oturuyor. Kim oturuyor? İki çocuk diyeceğiz. El veledani diyeceğiz. Veledeyni olmaz. Neden? Çünkü bu el veledü kelimesi bakın damme almış, refala merfudur. O halde biz de bunun yerine koyacağımız ikili kelimeyi merfu kılacağız. Tesniyelerin ref hali elif ile olandır. İki çocuk fil hadikati bahçede oturuyorlar. Tüşahidul bintul manzaral cemile, kız çocuğu güzel manzarayı seyrediyor. Bakın bu el bintü kelimesini ikiliye çevireceğiz. İlk önce bu bint merfu mudur, mansup mudur, mecrur mudur? Onu tespit edelim. Tüşahidu fiilinin faili olduğu için bu bakın damme almış merfudur. O halde ikiliye çevirdiğimizde yapacağımız şey e, merfu konumunda olan olacak. Yani el bintani, tesniyelerin ref hali elif ile yapılıyordu. Evet, tüşahidu bintani el manzaral cemile, iki kız güzel manzarayı seyrediyor. Ekeltü tuffahaten fis sabahi. Sabahleyin bir elma yedim. Bakın bu da tuffahaten fethalı mansup konumunda. Neden? Çünkü mef'ulün bih cümledeki konumu mef'ulün bih mansubat listesinde yer alıyordu. O zaman yapacağımız şey de ekeltü tuffahateyni. Zira tüffahaten burada mansup konumundaydı. Biz yine değiştirmiyoruz onu. Tesniyelerin nasb hali y ileydi. Ekeltü tuffahateyni fis sabahi. Harace secinu, secin mahkum çıktı. Mine sicni hapishaneden çıktı. Harecenin faili es-secinu merfu konumunda. O zaman iki mahkum çıktı dediğimizde elifle yapacağız. Es-secinani. İki mahkum hapishaneden çıktılar. Harace es-secinani, iki mahkum hapishaneden çıktılar. Zera el fellahu eşşecerete fil garyeti, çiftçiler veya çiftçi Ağacı bahçeye dikti diyelim. Zera ekmek dikmek anlamındaydı. Şimdi bu durumda zera fiil, fellah failimiz merfu bakın. Neyi dikti? Ağacı. Sonunda fetha var. O zaman mef'ulün bih mansuptur. O zaman biz ikili yaptığımızda y ile yapacağız. Eşşecerateyni. İki tane ağacı dikti. Eşşecerateyni. İşteraytu hatifen. Bir tane telefon satın aldım. Tü burada failimiz, işteraytu failimiz var. Neyi satın aldım? Hatifen bir telefon. Bakın burada fethalı asli irab. O halde bunu ikili yaptığımızda mansup olduğundan dolayı biz de onu y'li yapacağız. Hatifeyni. Hatifeyni. İki tane telefon aldım. Evet, burada ayet-i kerimeler ve ayet-i kerimelerde işte e, asli irab olanlar veya feri irab alan kelimeler söz konusu. Şu parçayı okuyalım. Bu parçada altı çizili olan kelimelerdeki irab alametlerini bizden istiyorlar. Bakın. Ailetü kemalin kebiratun. Kemal'ın ailesi büyüktür. Kebiratun, bakın sonunda damme almış. Damme asli iraptı. Ref alameti değil mi? Peki lehu onun vardır. Ehavani ve selasu ehavatin, onun e, iki erkek kardeşi ve üç kız kardeşi vardır. Bakın ikili bir kelime. Elif varsa ne yapacağız? Bu merfu konumunda diyeceğiz. Ref alametimiz zaten eliftir. Selasu ehavatin, onun üç tane kız kardeşi varmış. Bakın kesre almış, mecrurdur. Asli iraptır. Fi beytihi, onun evinde hamsu gurafin ve saletani, beş tane oda ve iki salon vardır. O zaman saletani elif ile olduğuna göre bu merfudur. Ref alametimiz tesniyelerde eliftir. Ya'melul ehu, kardeş çalışıyor. Ya'melü fiilinin faili olduğu için failler merfudur. Ref alameti dammedir. El ekberu, büyük kardeş çalışıyor. Maal muvazzafine fi şereketi, şirkette memurlarla beraber çalışıyor. Ma'dan sonra gelen kelime mecrur olur ve muzafın ileyh olur. Muzaf ileyhler mecrurdur. O halde bu cemi müzekker salimlerin cer alameti y iledir. Ref alametini hatırlarsanız vav ileydi, muvazzafuneydi. Nasb ve cer alameti y ileydi. Ma'dan sonra geldiği için muzafın ileyhtir, mecrurdur.
Peki. Vel ehul esgaru, küçük kardeş, talibun bir öğrencidir. Yeskunu ma sadikayni, iki arkadaşla beraber otur, oturan bir öğrencidir. Talibun burada el ahul esgaru burada müptedadır. Talibun da haberdir. Bakın merfudur. Ref alameti dammedir. Asli iraptır. Yeskunu fiil. Ma sadikayni, iki arkadaşla beraber. Biraz önce ma burada geçmişti. Aynı şekilde bu e, mecrurdur. Ma'dan sonra geldiği için cer alametimiz y'dir. Latifeyni, o da onun sıfatıdır. Yani iki kibar arkadaşla beraber e, oturan bir öğrencidir. Nerede? Fi sekenü tullabi, öğrenci yurdunda. Et-tullabi bakın burada kesra, yani mecrurdur. Mecrur olması nedendir? Muzafın leyh olduğu için. Muzafın leyhler mecrur oldu. O zaman mecrur listesine bir şey daha ekledik. Daha önce ne demiştik? Harf-i cerden sonra gelen isim bir mecrurdu. Burada muzafın ileyh, yani isim tamlamasının ikinci ögesi olan muzafın ileyh de mecrurdur. O zaman iki tane mecrur kelime e, bulduk. Bunları mecrur olarak atadık. Cer alametimiz kesradır. Normal cemi teksirlerde cer alameti asli irapla alıyordu. Ref halinde damme, nasb halinde feta, cer halinde kesr olacak. Hüma, o ikisi Hasan ve Adil, onlar Hasan ve Adil'dir. Bakın bu da merfudur. Ref alameti dammedir. Asli irab. Ama ahavatuhu, onun kız kardeşleri ise fetalibatun, onlar öğrencilerdir. Müştehidatun, çalışkan öğrencilerdir. Fissaneviye, lisede. Lisede çalışkan bir öğrenciler, öğrencilerdir. Ehavat kelimesi bakın cemi teksirdir. Cemi teksirlerin ref alameti dammedir. Müştehidatun cemi, pardon bu cemi teksir demeyeceğiz. Ehavatun cemi e, müennes salimdir. Bunun ref alameti dammedir. Müştehidatun, bu da cemi müennes salimdir. Ref alameti dammedir. Fissaneviyeti mecrurdur. Ne demiştik? Harf-i cerden sonra gelen kelime, isim mecrur olurdu. Cer alameti kesredir. Yuhibbu Kemalun ailetehu. Kemal ailesini seviyor ve yahterimihum, onlara saygı gösteriyor.
Evet, şu irabı da yapalım. Bu dersi bitirelim inşallah. E'rib kema fil misal, örnekteki gibi irab yap. Bakın el ummalu naşituna. İşçiler gayretlidir. El ummal isim cümlesi olduğuna göre isim cümlesinin iki temel ögesi vardı. Müpteda ve haber. Müptedeun müptedadır. Merfuun merfudur. Ve alamet refi et-damme, ref alameti dammedir. Demek ki müptedaları ne kabul edeceğiz? Merfu olarak kabul edeceğiz. Daha önce ne demiştik? Merfu listesinde faili verdik. Şimdi aklımıza ne geldi? Burada alıştırmada müpteda geldi. Arkadaşlar şurada neşitune bakın, haber merfuun diyecek. Haberde merfu listesine kaydetmek zorundayız. Evet. Şöyle merfuat listesi. Yavaş yavaş şekilleniyor. Bir liste tutun. İşte merfuat listesi, mansubat listesi, mecrurat listesi diye yazdığınızda o bunları oraya atayacaksınız. İşte merfu olarak faili müptedaya haber atacaksınız. Biraz önce söylediğimiz gibi mecrur olarak neyi atayacaksınız? Ee, harf cerden sonra gelen ismi ve isim tamlamasının temel ögesi olan, ikinci ögesi olan muzafın ileyhi atayacaksınız. Mansubat listesine de mef'ulün bihi yani belirtili nesneyi atayacaksınız. Peki. Neşeytuna haberun merfuun, haberdir merfudur ve alameti refi el vav, ref alameti vav'dır. Zira li'ennehu cem'u müzekkerin salim, çünkü cem'i müzekker salimdir. Cem'i müzekker salimler vav nunla yapılan cemi çeşidiydi. Ref alameti vav'dır. Nasb ve cer alameti y nundur arkadaşlar. Y'dir daha doğrusu. Ee, cem'i müzekker salim vav nun ve y nun ile yapılıyordu. İşte ref alameti olarak vav, nasb ve cer alameti olarak da y'yi söylemiş olacağız. Diğer örnekleri de bu istikamette yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.